İkimizde de hiç para yok ama.
Aynı evde mi yaşıyordunuz?
Evet, küçük bir ev tutmuştuk. Çok güzeldi.
Dilek!
Çok küçüktü ama çok güzeldi. Hiç bozuntuya verme, belli etme.
Dilek! Dilek! Bir saattir sana sesleniyorum.
Çok özür dilerim Fikriye Hanım, duymadım.
Duymazsın tabii. Burada çene çalarken nasıl duyacaksın?
Yardımcı olmasını ben rica ettim.
Onun görevi değil bu. Kendisinin bilmesi gerekir ne yapıp ne yapmayacağını.
Haklısınız Fikriye Hanım, bir daha olmayacak.
Söyle aşçıya, neredeyse gelip devam etsin keke. Şebnemciğim, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Sizi dinliyorum Fikriye Hanım.
Şebnemciğim, çalışanlarla arana mesafe koymazsan hizayı kaybederler. Onlar senin arkadaşın değil, hizmetlin.
Ben kendi ilişkilerimi düzenleyebilirim Fikriye Hanım. Siz bir de bunları dert etmeyin kendinize.
Ben yine de hatırlatmış olayım. Evimde, düzenimde değişiklik istemem. Herkes yerini bilsin değil mi canım?
Tabii. Zaten bilmeyene de siz hatırlatırsınız.
Yemeğe kadar dinlenmek istiyorum.
Ben izimi kaybettirdim. Artık benden umudu kesince ben de kurtulmuş oldum. Sana da bir tavsiyede bulunmak isterdim ama babaannemin en büyük özelliği nabza göre şiddet vermesidir. <laughs> Yani bence uzak dur.
Boynumda sarımsak taşısam.
Bu da olur.
Ne seyrediyoruz?
İstersen köpeklere fısıldayan adamı açabilirim, sana faydası dokunur.
Ben pek sanmıyorum. Aslan terbiyecisinden altın öğütler belki işe yarayabilir.
<laughs> Jaws. <laughs>
Sinem. Yarın erken buluşursanız bana da haber verin. Görüşürüz.
Alo. Heves, ne haber? Var mı bir gelişme? Sen neredesin? Hangi kuaför? Tamam, ben de geliyorum. Hemen eve gitmiyoruz. Önce bir kuaföre uğrayacağım.
Tabii Meriç Hanım, nasıl isterseniz.
Cin şişeden çıktı. Dile benden ne dilersen. Bak bu dizinin sitesinde kızların giydiği kıyafetler yazıyor. Şöyle bir diziye kapak atsam. Ya tasarımcı olarak tabii.
Ay burada sarışın bir kız var. Ben ona bayılıyorum.
Hangisi? Şapşal olan mı, sıkıcı olan mı?
Şapşal olan tabii ki. Diğerini ne yapayım? Ay bak bir de bu çocuğa bayılıyorum ya. Çok seksi. Gülüşüne bak.
<laughs> Libidomuza can verenler diyorsun ha? Yalnız dizinin en çakal erkeğini beğenmiş olman da ayrı bir konu. Gözün yükseklerde bakıyorum.
Ay halt etmişsin sen.
İnterneti dünyanın altını üstüne getirdik. Trafikte bir arpa boyu yol gitmişiz. İyi ki şoför geldi.
Evet ya çok şanslısın. O otobüslerden sonra şu konfora bak.
Bak ne diyeceğim. Bir iki mağaza gezelim mi? Hem trafik akmış olur.
Ay süper olur ya hadi.
Biz biraz dolaşacağız. Hadi.
Meriç Hanım geç kalıyoruz, kızmasınlar ama.
Meriç Hanım istedi dersin. Allah Allah, laf mı canım şimdi bu? Sıkıldım otur otur, trafikte adım adım gidiyor zaten. Hadi.
Sonradan görme demişler, boşuna değil. Efendim Emre Bey, buyurun.
Fatih saat kaç? Neredesiniz?
Emre Bey, Meriç Hanım kuaförü aramak istedi. Trafiğe kaldık, Nişantaşı'na girdik.
Hem trafik diyorsun hem de bu saatte Nişantaşı'ndasın.
Haklısınız efendim, Meriç Hanım arkadaşıyla gezmek istedi.
Peki tamam.
Ne oldu Emre? Ne yapıyorlarmış?
Bir şey yok Şebnemciğim. Trafiğe takılmışlar, geliyorlar. İstanbul klasiği işte.
Herkese iyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel olmuşsun sen böyle.
Ay sahi olmuş muyum?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Neredesin sen bu saate kadar?
Arkadaşım kuaföre gidiyordu. Ben
Sen de okuldan çıkıp kuaföre gittin. Ne zamandan beri böyle alışkanlıklar edindin?
İlk defa olan bir şeye alışkanlık denmez anne.
Ukalalık yapma.
Kızma annesi. O bir genç kız özenmiş. Ne var bunda büyütecek?
Rica ederim müdahale etmeyin Fikriye Hanım. O bir öğrenci. Okuldan çıkıp kuaför salonlarına sürtmek gibi bir şımarıklık nereden icap etti?
Ya tamam. Tamam dokunmayın üvey canıma. Ergen o. Hormonları bir coşmuş işte.
Evet anne ya. Hormonal bir kaza oldu.
Yeter artık Meriç, bu ne yüzsüzlük?
Tamam Şebnemciğim, tamam. Baş başa konuşup çözersiniz sonra.
Affedersin anne. Haklısın. Yaptığım gerçekten korkunç bir şeydi.
Anne biz çıkıyoruz.
Tamam Emreciğim, güle güle.
Anne! Anne ya beni neden beklemiyorsunuz?
Sen hala burada mısın? Okula geç kalacaksın.
Niye geç kalayım? Bırakacaksınız ya.
Hayır canım, Emre'nin arabası okul servisi değil. Bugüne kadar nasıl gittiysen öyle gideceksin.
İyi de anne geç kalırım artık.
Bu sefer de götürelim mi?
Hayır Emre, şimdiye kadar nasıl gitti canım? Özel şoförü mü vardı? İyi günler Fikriye Hanım.
Hoşça kal anne.
Of anne ya of!
Annene kızma çocuğum. Kim olsa endişelenir. O senin parayla şımarıp bozulmanı istemiyor.
Aptal değilim. Böyle bir noktaya gelmem.
Biliyorum. O yüzden al şimdi şu parayı. Atla bir taksiye, dersine yetiş.
Annem bu defa beni bahçeye asar kesin.
Aramızda kalacak. Ben senin karakterine güveniyorum. Annene zaman tanı. O da senin değişmediğini görüp rahatlayacaktır. Hadi.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben öyle dağıttım ama.
Sorun değil. Yemeği hazırlatıp bekleyecek misiniz?
Yok, annemi beklerim.
Rahat ol kızım, çekinme. Nasılsın? Nasıl geçti okul?
Güzeldi, teşekkür ederim. Taksi için de teşekkür ederim.
Aa, ne olacak? Olmasa neyse. Ama varken harcamamak ayıp.
Buraya geldikten sonra bir şeylerin değişmesine gerek yok.
Sonra da herkesin ağzına sakız olalım. Kendileri rahat, küçücük kız otobüslerde sürünüyor desinler.
Mutfakta ocağın yanında uyuyorum. Baloya bile götürmüyorlar derim. Canım demem, şaka yaptım. Odam şahane, çok memnunum.
Meriç'ciğim, yaşın küçük ama akıllı bir kız olduğunu biliyorum. O yüzden beni anlayacaksın. Artık sen de bu aileden olduğuna göre bu ailenin alışkın olduğu biçimde yaşayacaksın. Onun için sana bir ek kart yaptım. Limiti fazla değil ama işini görür.
Annemin haberi var mı? Yani bir itiraz olmasın.
Ne var bunda itiraz edecek?
Ben yine de bir sorayım. Yok canım, ne diyecek?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen de geldiğine göre söyleyeyim yemeği hazırlasınlar.
Ne haber anneciğim?
Ne oldu hayatım, ne konuştunuz?
Hiç öyle okul nasıl? Klasik şeyler. Ben odadayım.